Buradan daha iyi ya.
Evet, alıyoruz bunu, merak etmeyin arkadaşlar. Her şey kontrol altında.
Aha döndü.
Yeah!
Hadi bırakmayın Erdem abi. Mücadeleye devam. üç yapın. Üçleyin.
Daha farklı tablolar da var. Ver. Ver.
Ah İsmail diyecek. <laughs> Hüseyin dedi hayret.
dört üç.
Oo. İlker tabi biliyorsunuz bir buçuk senedir ağır sakatlık geçiriyor. Sezonu kapatmıştı İlker. Sahalara geri döndü.
Bırak vur ona.
Hadi Veli. Geliyor mu? Oo! Birinci dakika beşinci saniyede müthiş bir sayı izledik.
Kaç kaç oldu? dört dört mü?
beş dört.
Mükemmel ötesi bir sayı. Oo!
Çok iyi.
Yediler. Bunu yediler. Seken top yendi.
Abi onunla ilgili bir durum yok ya. Yani hep tireyi değiyor, eline çarptı. Hani gerçek bir şey göremedik hala.
iki üç diyelim. Veli çevirdi.
Bravo!
Erdem abi neler yapıyorsun ya? Çok temiz, çok temiz blok. Biliyorsunuz maçın önemli sahneleri ilk önce WhatsApp grubumuzda, sonra YouTube kanalımızda yayında olacak. No VisKi No CoLa. Yaşasın su diyoruz. Süt diyoruz, ayran diyoruz. Tabii ki şalgamı atlamayalım.
on iki.
Aha, dışarıda.
Dışarıda. yedi altı.
Anca öyle zaten yani kendimiz bir şey yapayım falan bak yok.
İçeride çok temiz, çok temiz, çok profesyonel. Biraz daha aydınlatalım sahamızı.
Değdi değdi değdi.
İçerideydi o top, evet. İçerideydi.
Zaten ayarlayamazsınız abi. Uğraşmayın
Ama boş ver, çıkar hepsini çıkar.
Çocuklar neler yaptınız öyle? Hadi bir daha izleyelim. Oo! Şıkır şıkır bir sayı.
sekiz sekiz. Hadi.
<laughs> Aa!
dokuz sekiz.
Kalabalık zaten arkası. Ha, madem çıktın vur.
Pardon, ben atladım. Al sana tiramisu.
Vay Cihan Carlo.
sekiz.
Biliyorsunuz.
Sonuç ne olursa olsun güzel oynuyoruz.
Şuradan da çekim alalım.
Sakin. Hadi. Ona dokuz. Ona dokuz.
Cihan Bey hadi oyna Cihan Bey. Düşürme bizi.
Cihan abi. Takip ediyor, takip. Senin. Oy. Gitti gitti gitti. on bir.
Çok iyi mücadele ediyor.
Vallahi
Onlar değil. on bir dokuz. Bunu mı avutacaksın kendini? Kaybettik ama çok iyi mücadele etti.
Daim abi süper savunma yaptı. Aha döndü o top. Aha döndü. Bir daha döndü.
on iki, on iki.
Tam aradaydı çünkü istese de edemez. Yoksa edecekti. Top engelledi.
on iki dokuz.
Bravo Cihan.
Git. Sakin. Ben de. Pardon, özür dilerim. Önüne atladım.
Mükemmel bir smaç.
Bravo.
Aferin sana. Aferin.
Harikasın be. on iki on. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş.
Sabri neden öyle yaptın? Sabri zıpla.